Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size arkadaşlar önemli bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben YouTube'da bir video gördüm. Arkadaşlar PKXD dünyası sular altında kalıyor arkadaşlar. Böyle bir güncelleme gelecekmiş. Arkadaşlar ben kreatör olmadığım için bana gönderilmiyor tabii. Ama arkadaşlar yani arkadaşlar ben o videoyla bir kreatörün videosu ile beraber arkadaşlar öğrendim ve arkadaşlar ben merak ettim güncelleme gelmiş miydi? Ama arkadaşlar burada arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar bir gün içinde sona eriyor diyor arkadaşlar. Bir gün sonra yani bilmiyorum ama o büyük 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 bir ihtimal sonucunda arkadaşlar nasıl desem o güncelleme gelecek arkadaşlar. Normalde arkadaşlar Perşembe günü saat 4'te gelirdi güncellemeler. Fakat arkadaşlar bu sefer bir gün içinde sona eriyor diyor. Vallahi hiç bilmiyorum ama büyük ihtimal çarşamba günü gelecek. Bu sefer böyle biraz erken geldi sanki. Çünkü neden? Çünkü Ramazan güncellemesi biraz fazla kaldı sanki. Bu diğerlerinden biraz daha fazlaydı sanırım. Çünkü Ramazan boyu oldu neredeyse. Ramazan başladığından beri de sonuçta yani PKX'de Rainbow High ve Ramazan güncellemesiyle tanındı işte arkadaşlar, güncellemesi geldi. Bu yüzden diye düşünüyorum ama normal Perşembe günü gelirdi. Ne olursa olsun Perşembe günü gelirdi. Ama bilemiyorum yani. Arkadaşlar o zaman ben size arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar böyle deniz kızı sadece alt olarak sadece deniz kızı deniz kuyruğu geliyormuş arkadaşlar. Kızlar için üstler çok güzel üstler ama gerçekten. Arkadaşlar Ponçik Play'den izleyebilirsiniz. Ben Ponçik Play'den gördüm. Kesinlikle bir şey için değil arkadaşlar. Gerçekten ben onu da gördüm diyorum yani. Ben onun videosunu gördüm. Diğer kreatörler çekmişse gerçekten bilmiyorum. Ama ben Ponçik Play'inkini gördüm arkadaşlar. Bu yüzden ondan izleyebilirsiniz. Farklı şeylerden de izleyebilirsiniz. Farklı kreatörlerden, farklı YouTuber'lardan da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük benim videom bu kadardı arkadaşlar. Bunu bilmenizi istedim. Gerçekten tuhaf bir bilgiydi. Yani nasıl tuhaf? Bu güncelleme gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Mobilyalar ve ev geliyor arkadaşlar, görmelisiniz. Mükemmel bir ev. Her neyse arkadaşlar bugünlük benim videom bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Saniye en altı olmuşum. Tamam. Görüşürüz. Ya kapandım ya.